Osmanlı İmparatorluğu 600 yıllık hüküm süresinde sayısız sıra dışı ve karanlık vakaya sahne olmuştu. Cellatlar ise imparatorluğun en karanlık simaları olarak adlarını tarihe kazıdılar. Soğukkanlılıkları ve gaddarlıklarıyla pek çok ölümde rol alan cellatlar. Mezarları bile saklı olan resmi saray görevlileri. Onlar asırlarca tüm ahalinin çekindiği kimliksiz kimseler. Gelin şimdi cellatlar ve yaptıklarına tanıklık edelim. Cellat kelimesi Arapçada kamçı ile vuran, eziyet anlamlarına gelmektedir. İdam edilecek kimseleri yakalamak için kullandıkları kayışları hesaba katarsak çok da tuhaf sayılmaz. Cellatların tarihte rastlandıkları ilk zamanlar 1500 yıl öncesinin eski Roma'sına kadar uzanıyor. Orta Çağ'a geldiğimizde ise Avrupa topraklarında örnekleri görülmeye başlanıyor. Giyotin gibi infaz yöntemleri de bulan Fransızlar da yaygın bir hal alıyorlar. Osmanlı'ya baktığımızda ise 15. yüzyılda ilk tohumları atılıyor. Dönemin Çingene veya Hırvatlarından seçilen cellatlar o kadar yaygınlaşıyor ki teşkilatlanma durumları dahi söz konusu oluyor. Devlet tarafından korunan cellatlar halk tarafından da bir o denli sevilmiyor. Topkapı Sarayı'nın en kuytu ve ürkütücü kısmı olan Balıkhane Kapısı'nda kurulan ocakları meskenleri oluyor. Saray tarafından boğdurulan kimselerin yıllarca buradan suya atılması da tesadüf olmasa gerek. Cellatların kendileriyle anılan yerler meskenleri olan ocakla sınırlı değildi. Cellat Çeşmesi olarak bilinen ve günümüze ulaşmayı başaran bir çeşme, cellatların palalarını kurbanlarının kanından arındırdıkları nokta olarak anılsa da önünde bulunan taşın tüyler ürperten bir işlevi vardı. Bu taş, infaz edilen kişinin başının sergilendiği bir alan olup bu çeşmeyi diğer tüm benzerlerinden korkunç biçimde ayrıştırıyordu. Bu noktada siyasi infazlar yapılsa da çok farklı noktalarda da başka kurbanların yer aldığı infaz vakalarına rastlanılmaktaydı. Hatta öyle ki bazı cellatlar kurbanlarını gördükleri yerde yakalıyor, oradaki tüm ahalinin gözü önünde acımasızca öldürebiliyorlardı. Hanedan soyundan olanlar korkunç sondan kaçamasa da bir noktada ayrıcalıklıydı. O da kanları kutsal göründüğünden akıtılmamalı düşüncesinden ileri gelmekteydi. Bu sebepten ötürü boğduruluyorlardı. Ancak yine de zavallı şehzadelerin son gördükleri boyunlarına geçirilen yay kirişi oluyordu. Bazı devlet adamları ise saray mensubu olmalarına karşın klasik infaz usulüyle öldürülmüşlerdi. Hatta günümüzde de kullandığımız kelle koltukta lafı tam olarak buradan çıkmıştı. İnfaz edilen hanedan dışı kimselerin başları 3 gün boyunca sergilenmekte ve görenlere dehşet vermekteydi. Bundan dolayıdır ki cesetleri gömülüyor, başları ise bazen bulunamıyor ya da çok daha sonraları ortaya çıkıyordu. Eğer idam İstanbul dışında gerçekleştiyse kesik baş bozulmaması için bal dolu bir çuvala konulurdu. Bazı durumlarda hükümdar da kelleyi görmek isteyebilirdi. Bundan ötürü de pek çok öldürülen kurbanın iki mezarı bulunuyordu. Cellatların çeşmesinde padişah tuğrası göze çarpıyordu. Hatta rivayet odur ki bir dönem padişahı cellatları gölgesi olarak gördüğünü kulaktan kulağa yaymıştı.
Ne kadar sevilmeseler de bir o denli dokunulmazlardı. İnfaz ettikleri kimselerin elbiseleri de dahil olmak üzere tüm eşyaları onlara hak olarak tanınmıştı. Kendi aralarında olan cellat mezatları dahi yapıyorlar ve burada öldürdükleri insanların kişisel eşyalarını satıyor ve takas ediyorlardı. Bu eşyalar uğursuz kabul edilir ve çok ucuz fiyatlara satılırdı. Bu mezattan da sıradan halk alışveriş etmeye kolay kolay yanaşamazdı. Cellatlar sayısız olayla hatırlarda yer almıştı. Ancak içlerinde en namlıları Kara Ali ve Baş Cellat Süleyman'dı. Kara Ali, Adem Ejderhası mahlasıyla da anılan korkunç bir adamdı. Yancısı Hamal Ali ile birlikte onlarca vezir ve sadrazamın kellesini almıştı. Aynı zamanda döneminin namlı bir şairi olan Nefi'yi de boğup naaşını taş bağlayarak denize bırakmıştı. Dış görünüşü de yaptıklarıyla uyuşur cinsten ürkütücüydü. Söylenenlere göre yüzünde nur kalmamış, zehir gibi bir adamdı Kara Ali. Turgay Tuna, ünlü cellatın giyim kuşamını Reşat Ekrem Koçu'nun şu sözleriyle aktarmıştır. Sokağa çıktığında sağ omzunda çaprazlama asılmış yalın bir kılıç sallanır. Kuşağının bir kenarında da yağlı kemendi görülür. Bazen bu korkunç görünümü kerpeten burgu, çivi, buhur fitili, deri yüzecek ustura, demir tas ve ayak kıracak çekiçler gibi işkence aletleriyle tamamlanırdı. Ustura ile kazınmış başında kırmızı keçeden cellat külahı bulunurdu. Tarihçiler idam ettiği insanların sayısını hatırlamayan Kara Ali'nin tek bir kişinin idamından kaçmaya çalıştığından ve infazı çekine çekine yerine getirdiğinden bahsederler. Bu infaz ise Sultan İbrahim'in infazıdır. Ancak Sultan İbrahim de kaçınılmaz sondan kurtulamamıştır. Cellatlar sayısız ölümle tarihe kazınmışlardır. Osmanlı Sarayı'nda Tanzimat dönemine kadar devam etmiş olan cellat bulundurma geleneği Sultan Abdülmecit dönemine dek sürmüştür. Sonrasında cellatlar önemini yitirmiş ve de infazlar ücretle tutulmuş olan alelade kişilere yaptırılmıştır. Cellatların mezarları ise ufak boyutlarda seçilmiş, yakınlarına ve mezar taşlarına bir zarar gelmesin düşüncesiyle gizli tutulmuştur. Dua alamayan cellatlar beddua da almasın diye bu usul seçilmiştir. Böylelikle Eyüp Sultan mezarlığında tıpkı hayatta oldukları vakitler gibi sessizliğe gömülmüşlerdir.